Büyüdüğün zaman belki sanatçı olursun. Büşra. Niye?
Doktor olacak. Öğretmen?
Almayacağım.
Pilot mu olacak?
Oo, ne kayıp, ne kayıp, ne kayıp. Ben ne olacağım?
Kuşlu olacağım.
Zaten Büşra.
Zaten Büşra'sını ölmeyesin sen ha.
Biz cumartesi günü akşamı geldik.
Cumartesi, pazar, pazartesi.
Cumartesi bir, pazar iki, pazartesi üç, salı dört.
Büşra. Öylesin he? He.
Büşra denen biz Vali Baba.
İşte iki deprem yaşadık. Artçılar devam ediyor. Yatamıyorduk. Çadırdaydık. Çamurdu, soğuktu. Çocuklar hasta oldu. İşte sağ olsun devletimiz her bir aileyi bir yere gönderdi. Biz de Kars'a geldik. Biz 12 aileyiz. Toplam 13 kişiyiz. Eşimdir, amcasıdır. Burada geldik, iyi karşılandık. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Karşılıyorlar. Banyo olsun, çamaşır olsun. Yardım ettiler. İşte burada barındırdık. Sıcak oldu. Allah devlete ait. Devlet vermiş artık. Bakalım 6 ay mı, 7 ay mı, 3 ay mı onu bilmiyoruz. İnsanlar çok kötü. Kimi çadırı yandı, çocukları öldü. Kimi çocukları hasta oldu, soğukta öldü. Kimi çocuklar açlıkta öldü. Çok kötü yani. Anlatılmaz bir şey. Çok kötü.
Sizin eviniz de yıkıldı mı oğlum?
Evim yıkıldı, çatlaktı. Şu an çocuklarım korkuda giremiyoruz. O yüzden geldim.
Evimiz yıkılmamış.
Sen Kars'a mı geldin? Niye geldin Kars'a?
Rabbim bir daha o durumu yaşatmasın.
Babam dedi bize.
Hiç kimseye, hiçbir ilimize, hiçbir şehrimize o duygu yaşatmasın. Çok kötü. Çok kötü. Çocuklar hasta oldu, okullarında geri kaldı. İşte ne bileyim çok kötü şeyler yaşadı. Yani şehrimiz çok iyi bir şehirdir. Yani insanlarımız çok iyiydi. Geri dönmek isteriz tabii. Yuvamız olsun, evimiz olsun geri dönmek isteriz. Nasıl geri dönmeyiz? Hiç kimse şehrinde doğduğu yerde, büyüdüğü yerde hiç ayırabilir mi? Şu an ailemi terk ettim. Babam gil var, kayınpederim gil Yüksekova'ya göç ettiler. Annem gil hayvanları var, orada mecburen kaldılar. Şu an kendi imkanına kurduğu çadırda kalıyorlar. 3 ailedir, 2 abim evli, iki kişi, 3 evli de babamla dahil. Ne bir konteyner vermişler, ne bir ev vermişler daha. Hepsi daha 3 aile bir çadırda yaşıyorlar. Kış şartları da bu sene çok kötü.
Baba.
Hele çamurda, yağmurda, soğukta, bir de çadırlar yanıyor ya. İnsan o yüzden şehrimizi terk ettik. Yaz olsaydı terk etmezdik. Bu kıştan dolayı terk ettik. Allah yine de devletimizden razı olsun.
Biz ev istiyoruz.
Ne istiyorsun?
Ev istiyoruz.
Büşra kaç yaşındasın?
Konuş konuş.
5 yaşındayım.
Ne istiyorsun devletten?
Yardım istiyorum.
Yardım istiyorum.
Özledin mi memleketini Büşra?
Aha, söyle bana ne?
Ha, babamı özledim.
Baban nerede?
Babam.
Eşim askerdir zaten. Burada Kars'ta askerdir. Ondan dolayı geldik. Daha 40 günü de var. Yine gideceğim. Yani çok mağduruz anlatacağım. Geldi, 40 gün izin verdiler. Geldi. Bir daha gidecek. 10 günü kalmış, bir daha gidecek. Yani şu an oturacak yerim yok. Evim yok. Eşyalarımı bir komşunun evine koydum geldim. Ha, kalmayı düşünüyoruz. Yani eşim burada. Burada okudu eşim zaten. 4 sene burada üniversite okudu. Şu an burada da asker. İşte bıraktık geldik işte. Ne olacak bilmiyorum.
Hûn jî Vanê hatin.
Wala em jî em çon bû em bin çadir ava em gelek eydî bûn. Rexekî xaniyê me jî vebû bû. Em neşim kincî di aîlê xwe jî bi me de. Em hemû geştin revîn çê vede. Eyl xeste bû.
Çend zarê hene?
Zirin şeş.
Şeş zarê xwe var.
Çakırken du küçük.
Gihatine virin yoksa
Ne hatin.
virin?
Ne.
Peki
Zarın bedar bûn ez tenê ez ew tenê jî vebûn em kutey me xwe xelas kir. Bon rexekî xaniyê me jî vebû. Em kutey revîn yedî jî bedar bû. Singem çine çadir ve heta niha.
Peki yakını ve kes bini depremi da bini khanya da ma
Ne, me xwe nema.
خلاص bûn.
Ben.
Wê derê durum ça bû?
Wala durum gele nexweş wê de.
Pir sarsıntı bû.
Ne hala sıntı bû, herî bû, sar bû.
Rojê cara sarsıntı çekti.
Keneş rojê 10 cara pite ama dileyzî keneşa idare.
Duruma keçane yani sallantıya sırak dive hûn çi ve çi çi datê
Yani em hatne vê derê jî ev şeva em teze jî hatne vê derê çünkü min nerazim.
Wê şevê çê bû. Niha jî
İşte em sallamıştı ben.
هیچ از بیم ما ایدید بیت. چی بیدی جی مت گوته تلایزی گوته نه. هو بو.
Mesela yani sıra sallantı tene bir ave uncin ek
نه سورة که بو من اما ها ایدید بیت. هیچ اجوبه بو من دی ما حاش يعني. جب بگوی بو من ها ولد کرد.
Navê te xêr abla?
Gele duruma nexweş. Asya Duman.
Asiye Duman.
Bele.
Şu an deprem olurken çok korktuk. Şu anda da sanki deprem oluyormuş gibi hissediyoruz. Her gün geceleri uyurken korkarak uyuyoruz. Çadırdaydık, çadır çok soğuktu. Her yer çamurdu. Hasta oluyorduk. Hiç hoş değildi.
Bir.
Allah razı olsun, bize her şey veriyorlar. Yemeklerimizi veriyorlar. İçeceklerimizi veriyorlar. Uyuduğumuz yeri veriyorlar. Bizi barındırıyorlar. 6'daydım. 6'daydım. Orada okuldan geri kaldım. Buraya geldim. Devlet burada da bana bir okul buldu. Bugün gittim yeni. Güzel bir yer ama Van'a gitmeyi tercih ederim.
Van'a gitmeyi tercih edersin.